Öncelikle herkese merhaba. Ben diyetisyen Beyza. Obezite cerrahisi ameliyatı sonrası ikinci hafta nasıl beslenmeliyim? İkinci haftamız tanesiz çorba dönemidir. Sabah, öğlen, akşam ana öğünlerimizde tanesiz, püresiz çorbalar tercih edebilirsiniz. Bunlar hangi çorbalar olabilir? Tarhana çorbası, domates çorbası, yoğurt çorbası ve sebze çorbaları tercihleriniz arasında olsun. Ancak mercimek çorbası önermiyorum. Mercimek çorbası kuru baklagil ve lifli yapısından kaynaklı gaz ve şişkinlik problemlerine neden olmaktadır. İkinci hafta itibariyle tamamen evlerinizde konfor alanınızın geniş olduğu bir yerde olduğunuz için tanesiz, püresiz, şekersiz komposto ve hoşaf tüketebilirsiniz. Laktozsuz suyunuza devam edebilirsiniz. Meyvenin suyunu sıkıp tüketebilirsiniz. İkinci hafta itibariyle yoğurt ve ayran tüketmeye de başlayabilirsiniz. İkinci hafta itibariyle ara öğünlerimizdeki tüketeceğimiz sıvıları çok az miktarda sulandırmamız gerekiyor. Aynı zamanda ikinci hafta itibariyle günlük iki litre su tüketimimizi tamamlamamız gerekiyor. Suyu sade içemiyorum diyorsanız eğer içine çubuk tarçın ve sevdiğiniz meyve kabukları ekleyerek suyu aromalandırarak tüketebilirsiniz. İkinci hafta itibariyle günlük sekiz bin adım atmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.